Merhaba sinema severler. Bugün sizlerle Snowpiercer filminin incelemesini yapacağız. Snowpiercer, 2013 yapımı bir bilim kurgu ve distopya filmidir. Bong Joon-ho'nun yönettiği ve Fransız çizgi romanından uyarlanan bu film, insanlık için bir kurtuluş umudu olan bir trenin hikayesini anlatır. Snowpiercer, dünya üzerindeki iklim değişikliklerinin yol açtığı küresel bir felaket sonrasında geçmektedir. Artık gezegen donmuş bir çöl haline gelmiştir ve dünyadaki son hayatta kalan insanlar Snowpiercer adlı devasa bir trenin içinde yaşamaktadır. Tren sürekli hareket ederek dünyayı dolaşmaktadır ve içindeki insanları hayatta tutmak için bir ekosistem sunar. Ancak trenin içindeki toplum bir sınıf sistemi tarafından yönetilmektedir. Ön vagonlarda lüks ve refah içinde yaşayan üst sınıf insanlar yer alırken, arka vagonlarda yoksulluk ve zulüm içinde yaşayan alt sınıf insanlar bulunur. Arka vagonlarda yaşayanlar adaletsizlik ve ezilmeyle dolu bir hayat sürdürmektedirler. Bu koşullara isyan eden bir grup insan, başkaldırı önderi Curtis Everett liderliğinde bir isyan başlatır. Amacı trenin sınıf sisteminin yıkılmasını ve insanların özgürlüğünü elde etmektir. İsyancılar bir vagonu birer birer ele geçirerek trenin ilerleyişine devam ederler. Ancak her vagon beklenmedik sürprizler, zorluklar ve çatışmalarla doludur. Snowpiercer, toplumsal adaletsizlik, sınıf farklılıkları, insan doğası ve hayatta kalma mücadelesi gibi derin temaları ele alan bir filmdir. Distopik bir dünyada geçen hikayesi, seyircilere toplumdaki eşitsizliklere ve insan doğasındaki karanlık yönlerine dair düşündürücü bir perspektif sunar. Bong Joon-ho'nun yönetmenlik becerisi, filmdeki atmosferi ve gerilimi ustaca yönetir. Klostrofobik tren vagonlarında geçen aksiyon sahneleri seyirciyi filmin içine çekmeyi başarır. Görsel efektler ve set tasarımı, trenin farklı bölgelerinde yaşayan insanların koşullarını ve atmosferini etkileyici bir şekilde yansıtır. Sonuç olarak Snowpiercer, izleyicilere hem aksiyon dolu bir bilim kurgu deneyimi sunar hem de derinlikli bir toplumsal analiz yapar. Bong Joon-ho'nun yönetmenlik yeteneği ve oyuncuların performanslarıyla desteklenen bu film, izleyicilerde uzun süre etkisini koruyacak bir deneyim sunar. Film incelememiz buraya kadardı. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.